Bir tane double atsa.
Evet, bizim tefeci ve görümcesi. <laughs>
<laughs> Bir tane daha double atsaydı.
Evet, görümce gelin mi diyoruz biz buna?
Evet.
Tefeci ve görümcesi, görümce ve gelin. Hadi bakalım.
Double'a geçeriz diyor.
Bugün durumumuz bayağı bir iyi.
Evet. Double'a da yaparsak.
Benim değil. Ben perişan.
Görümce pat.
Sen yani gö- görümce sefilleri oynuyor.
Ben
Vallahi mahvoldu.
sefiller, ben yancı vurmacı oldum ben.
Şu anda yancı durumda. Artık komşu da pişer, sana da düşer yani. Bir şeyler daha alırsak, bunda bir şeyler kazanırsak ben sana verdireceğim.
Evet.
O rahat rahat oynar.
Yo, verdi o. O verdi zaten.
Verdim verdim zaten.
Onun vermesi başka. Bir de ben içinden verdireceğim.
Bin lira hadi.
Şimdi bir tane double atsın içinde.
İnşallah ya.
Hadi.
Ha dur, benim bir iki tane bir iki tane selam gönderecektim.
Beş bin atsın hadi beş bin. Beş bin vurayım mı?
Şunları bir göndereyim ben.
Yandan vur ama.
Derya Öztürk'e ve Mersin'den Emre kardeşime buradan selam gönderiyorum. Hadi bakalım.
Biz de selam gönderiyoruz o şans, şanslı insanlara.
Vallahi işlerinde bak.
Aha double attı. Double attı bak. Neden?
Aa, biraz hızlı
Çünkü
Ben, ben bu işi
vurmam lazım o
Bülent Bey
biliyorum.
zaman.
geldi. Şansımız geldi yeniden. Bir de minör atar değil mi Bülent Bey?
Kırma şu ekranı, kırma. Görümce.
Görümce <laughs> hızlandı görümce.
Görümcenin maşallahı var yani.
Ama olsun olsun double'ımızı attı en azından.
Evet, double'da iyi oldu yani.
Çabaladım ama olmadı.
Evet.
İkisini bir arada aldık, gördün mü?
Evet. Sizin şansınız yine geldiniz, bana şans getirdiniz. Bir taraftan da
Bir beş bin alsaydı bari, değil mi double'da?
Ya olsun, zaten beş bin verdi ya. Bu Derya ile Emre'nin şansı yani.
Güvenmiyor bu.
evet, gelmediğine göre diyor, çıktınız, çıktınız mı diyor.
Derya Öztürk de Mersin'den Emre kardeşimin şansına. Evet, hadi bakalım, şansınız bol olsun. Benden buraya kadar.
Teşekkür ederiz.
Bugünkü son çekimi de yaptım.
Evet.
Herkese iyi seyirler, iyi geceler diliyorum.
İyi geceler. Teşekkür.